Merhaba, biliyorsunuz bundan birkaç gün önce kanalımda bir video yayınlamıştım. Bu videoda uygun fiyatlı ürünlerden ortalama 100 liraya mal ederek bir makyaj çantası hazırlamıştım. Ve bu videonun ardından bana hem Snapchat üzerinden hem de Instagram üzerinden çok fazla mesaj geldi. Bunun bir de high-end olanı hazırlar mısın? High-end markalarda favorilerin hangileri, onları görmek istiyoruz diye. Ben de dedim ki bir de böyle bir video hazırlayayım. Çünkü bazen insanların kafası karışabiliyor. Hani bir kere alayım ama gerçekten iyi bir ürünü alayım diye düşünüyorlar. Ama hangisini alabileceğini bilmiyorlar. Hele ki satış danışmanları gerçekten çok yanlış yönlendiriyorlar ve sadece kendi standlarındaki ürünleri satmaya çalıştıklarından bazen çok gereksiz ürünlere çok gereksiz paralar harcanabiliyor. Ben de hani belki birazcık bunu engellerim. Benim kendi fikrimce en beğendiğim ürünleri açıklamış, anlatmış olurum diye düşündüm. O yüzden de böyle bir video hazırlamak istedim. Yalnız şunu da eklemek istiyorum. Uygun fiyatlı ürünleri anlattığım makyaj çantam videomda fiyatları ekrana yazmıştım. Fakat bunu da yazmayacağım. Bunda sadece ürünlerin isimlerini ekrana yazacağım. Çünkü ne yazık ki bu tarz ürünlerde bilgilendirme amacıyla yazılmış olsa bile bunları başka yere çeken, olayı çirkinleştiren insanlar olabiliyor. Ben de bunu engellemek adına sadece ürünün ismini ekrana yazacağım. Eğer ilginizi çekiyorsa bunu Google'da arattığınız, ürünü satın alabileceğiniz sayfa, fiyat bilgileri vesaire hepsi karşınıza çıkacaktır. Öyleyse lafı fazla uzatmadan en sevdiğim high-end ürünlerden oluşturduğum makyaj çantama başlayalım. Makyajın olmazsa olmazı tabii ki de bir nemlendiricidir. Eğer yüzünüz yeterince nemlenmediyse makyajın yüzünüzde güzel durmayacaktır. Ve şunu da unutmamak gerek. Yağlı ciltlerin nemlendiriciye ihtiyacı yoktur gibi düşünülebiliyor. Bu yanlış bir düşünce. Çünkü yağlı cilt farklı bir şeydir. Nem dengesi başka bir şeydir. Yağlı cilde sahip olup cildi nemsiz olan çok kişi var. Bu yüzden makyajı yüzünde kusuyor, güzel durmuyor vesaire. O yüzden makyajınızın altına mutlaka cilt tipinize uygun bir nemlendirici kullanmanız gerekiyor. Ve ilk defa videolarımı izleyenler için de şunu belirtmek istiyorum. Benim cildim kuru yapıda. Seçtiğim ürünler de genellikle buna uygun. Fakat ben hangi cilde olur, hangi cilde olmaz diye de bahsediyorum bu ürünlerden genelde. High-end bir marka seçeceksem benim favori nemlendiricim kesinlikle Guerlain markasının Meteorit serisinden bir nemlendirici. Bu Meteorit serisindeki her ürün gibi inanılmaz güzel kokuyor. Cilt tarafından çok güzel emiliyor ve hemen emildikten sonra cildinizi yumuşacık bir hale getiriyor. Burun kenarlarındaki kurulukları vesaire hemen elimine ediyor. Benim çok başarılı bulduğum, makyaj altında da çok kolay kullanabilecek, aynı zamanda günlük kullanıma da uygun bulduğum bir nemlendirici. Günlük makyajın olmazsa olmazı kesinlikle bir güneş kremidir. Mutlaka ama mutlaka güneş kremi sürün kızlar. Çünkü ben de solaryuma çok fazla giren bir insandım. Yüzümü böyle acayip yakardım vesaire. Ama 20'li yaşların ortasına geldiğinizde o yıllarca yaktığınız yüzünüz sizden intikam almaya başlıyor ve yüzünüzde güneş lekeleri, çiller çıkmaya başlıyor. Bunlar yeni yeni çıkan şeyler değil, sizin yıllar önce cildinize verdiğiniz zararların sonuçları oluyor. O yüzden beni dinleyin. İleride pişman olmamak için mutlaka yüzünüze güneş kremi sürün. Benim güneş kremi tercihim ise Yves Saint Laurent markasının Forever Light Creator serisinden bir güneş kremi.
Bu benim zaten hani normalde de favori güneş kremim. Hani uygun fiyatlı bir alternatif de bulamadım ben buna. Bu benim hayatımda kullandığım en başarılı günlük güneş kremi. Asla bir sivilceye vesaire sebep olmuyor. Sürdükten böyle 30 saniye sonra cildiniz tarafından anında emiliyor. Çok güzel kokuyor. Asla beyaz yapmıyor cildinizi. Makyaj altına veya sadece bunu sürerek de dışarı çıkmanıza izin veriyor. İçerisinde 50 faktör koruma var. PA var, 4 tane artık olmuş. Yani 8 saatlik bir koruma sağlıyor aynı zamanda güneşin altında. Eğer high-end bir güneş kremi almak istiyorsanız kesinlikle tavsiye edebileceğim en başarılı güneş kremi. Nemlendiricimi sürdükten sonra ise makyajımı yaptığım süre boyunca ruja dudaklarımı hazırlamak için, dudaklarımı nemlendirmek için bir dudak yağı kullanıyorum. Bu da Clarins markasının Instant Light Lip Comfort Oil isminde dudak yağı. Gerçekten de dudağınızdaki kurulukları ortadan kaldıran, dudağınızı çok güzel besleyen bir yağ. Benim bittikçe almayı düşündüğüm ürünlerden bir tanesi. Yüzümüzü nemlendirdik, güneş kremini sürdük. Şimdi geldi sıra makyaj bazına. Tabii ki bunları isterseniz hepsini elinizin üzerinde karıştırıp tek bir seferde de yüzünüze uygulayabilirsiniz. Nasıl tercih ederseniz. Ama ben hani tek tek ürünlerden bahsettiğim için basamak basamak geçiyorum bunları. Makyaj bazı olarak tercihim yine kanalımda detaylı videosunu bulabileceğiniz ürünlerden Guerlain markasının L'Or bazı. Bu içerisinde 24 ayar altın parçacıkları içeren bir makyaj bazı. Bu her cilt tipine uygun. Ben cildim yağlıyken de bu makyaj bazını çok seviyordum. Kuruyken de çok seviyorum. Yüzünüze sürdüğünüzde bir anda yüzünüze böyle hoş bir nem dengesi sağladığını hissediyorsunuz zaten. Elinize dokunduğunuzda da onun yumuşaklığı geliyor. Dediğim gibi yine hiç nemlendirici sürmemiş olsanız bile yüzünüzdeki kuru noktaları çok güzel şekilde yumuşatıyor. Aynı zamanda benim çok severek takip ettiğim Tati Westbrook da bunu incelemişti kanalında. O da yüzünde böyle bir gerginlik hissettiğini, bir sıkılaşma hissettiğini söylemişti bunu yüzüne uyguladığı zaman. Ve bunların yanı sıra makyajı çok güzel bir şekilde tutan, bunu makyaj altına uyguladığınızda makyajın kalıcılığını ciddi bir şekilde artıran bir baz. Sıra geldi fondötene. İyi bir fondöten seçmek çok kolay değildir. Ben de çok uzun süre en iyi fondöteni bulmaya çalıştım. Bunun için çok fazla fondöten denedim. Yani siz de beni Instagram'dan yaklaşık bir, bir buçuk senedir falan takip ediyorsanız denediğim bütün fondötenleri zaten orada da paylaştım ve 45'e yakın fondöten denedim. Ve bunların çok büyük bir kısmı çok övülen, çok sevilen fondötenlerdi. Ama öyle bir fondöten buldum ki bir gün dedim ki benim bütün denediklerim hepsi bunun yanına solda sıfır. Guerlain markasının Lingerie de Peau isimli bu fondöteni benim hayatımda kullandığım en mükemmel, en başarılı, en harika fondöten. Yani hiçbir fondöteni bunda kıyas bile kabul edemem. Bu hepsinin kraliçesi bence. Ben bundan önce Guerlain'ın Tenue de Perfection isimli fondötenini kullanıyordum. Bu yağlı ciltler için mat bir fondöten. O da cildi yağlı olan insanlar için olabilecek en iyisi bence. Benim zaten bir önceki favorim oydu. Fakat daha sonra cildime leke tedavisi için glikolik asit, salisilik asitli ürünler kullanmaya başladığımda cildim kurumaya başladı. Ve kuru cilt için, normal cilt için, hatta karma cilt için olabilecek en güzel fondötenin bu olduğunu düşünüyorum. Bir kere örtücülüğü gerçekten iyi.
Yüzünüzde asla fondöten varmış gibi hissetmiyorsunuz. Bu benim hayatımda kullandığım en ince yapılı fondöten olmasına rağmen çok güzel bir örtücülüğü var. Yüzünüzde uzun süre kalıyor. Yani hiçbir zaman ben ah fondötenim şuraları silinmiş, ah çillerim gözükmeye başlamış demiyorum. Yani gece bile eve gelsem hiçbir şekilde kalıcılığıyla ilgili bir problem yaşamıyorum. İçerisinde SPF 20 ve PA var. Tabii ben bunu yeterli bulmayıp güneş kremi kullanıyorum. Ama hani sadece bunu da kullanabilirsiniz isterseniz. Uzun lafın kısası, hayatım boyunca sadece tek bir fondöten kullanacak olsam bunun dışında hiçbir fondöten seçmezdim. Benim tavsiyem hani high-end bir fondöten arayışındaysanız, bir tane olsun tam olsun diyorsanız mutlaka buna bakmanızı tavsiye edebilirim. Yani ben dediğim gibi diğer fondötenleri bununla kıyas bile kabul etmiyorum. Benim için en başarılısı. Biliyorsunuz son zamanlarda ışıltılı makyaj oldukça moda. O yüzden ben de fondötenin içerisine ışıltılı bir makyaj bazı karıştırmayı çok seviyorum. En sevdiğim baz ise Dior markasının Glow Maximizer'ı. Bu gördüğünüz gibi hafif pembe tonlarında incimsi bir makyaj bazı. İsterseniz bunu fondöteninizin altına uygulayabilirsiniz. İsterseniz benim gibi fondöteninizle karıştırarak uygulayabilirsiniz. İsterseniz de fondöteninizin üzerine aydınlatıcı gibi uygulayabilirsiniz. Seçim sizin. Ben yüzümde ışıl ışıl bir görüntü olmasını istediğim için bundan bir damla fondötenimin içine karıştırıp tüm yüzüme uyguluyorum ve verdiği ışıltı mükemmel. Çok doğal, çok sağlıklı bir görüntü veriyor. Sıra geldi gözenek bazına. Ben de gözenekleriyle başı dertte olan insanlardan biriyim. Ve bunun için benim denediğim onlarca gözenek bazı içerisinde en başarılısı kesinlikle Benefit markasının Porefessional isimli makyaj bazı. Bundan memnun kalmayan kişilerin ben genelde doğru kullanmadığını düşünüyorum. Çünkü bunun doğru bir kullanım yöntemi var kızlar. Bu makyaj altına uygulanan bir makyaj bazı değil. Yani fondötenin altına uyguladığınızda bundan istediğiniz sonucu alamazsınız. Bunu nasıl uygulayacağım diye soracak olursanız, fondöteninizi yüzünüze uyguladıktan sonra fondöten iyice gözeneklerin arasına giriyor ya, böyle gözenekleriniz ortaya çıkıyor. Sonra parmağınıza bundan bir damla alıp bu gözeneklerin içerisine parmağınızla hafif hafif dolgu yapacaksınız. Yani onların içini dolduracaksınız. Daha sonra da fondöteninizi yaymak için kullandığınız süngerinizle, yani üstünde birazcık fondöten kalıyor ya, onunla üstünden tampon şekilde geçerseniz bütün gözenekler yok oluyor. Yani bu yöntemi deneyin. Bundan memnun olmamanız mümkün değil ve gözenek problemini kozmetik açıdan çözebileceğiniz en mükemmel yöntem budur. Mutlaka deneyin. Bana da lütfen yorumlarınızı yazın. Çok memnun olacağınıza eminim. Geldik kapatıcıya. Benim koca bir kapatıcı çekmecem var ve yakın zamanda bununla ilgili bir video da gelecek. Merak etmeyin. Hepsini birlikte inceleyeceğiz, deneyeceğiz. Fakat son zamanlarda gerçekten favorim olan bir ürün oldu. Denediğim o kadar çok kapatıcı var. Gerçekten aralarında sevdiklerim var ama bu çok farklı. Neden? Çünkü kullandığım bütün kapatıcılar arasında tek sabitleme gerektirmeyen kapatıcım bu oldu. Yani bazen günlük makyajımda artık gözümün altına pudra sürmesem de oluyor. Çünkü bu kapatıcıyı gözümün altına uyguladıktan sonra çok güzel ve doğal bir şekilde sabitleniyor.
Üstüne pudra istemiyor ama bunun dışında kullandığım kapatıcıların %99'u sabitlenme istiyor. Yoksa ya kalmıyorlar yüzünüzde, akıp gidiyorlar ya da çizgi çizgi gözüküyorlar. Ama ben bunda hiç böyle bir problem yaşamadım. O yüzden bu kapatıcıyı çok sevdim. Ama daha mükemmeliyetçi bir görünüm istiyorsam tabii ki de üstünü yine pudrayla sabitliyorum. Az önce fondötenlerin kraliçesinden bahsetmiştik. Şimdi de geldik sıraya pudraların kraliçesine. Benim göz altlarım birazcık problemli olduğu için, yani böyle ince mimik çizgileri olduğu için her sabitleme pudrasını kullanamıyorum. Gerçekten de çok ince yapılı, asla kurutmayan ve çok mat görünmeyen bir pudra olması gerekiyor. Ben de tavsiye edilen, önerilen tüm sabitleme pudralarını denedim herhalde. Nars'ın Reflecting Powder'ını, Nars'ın toz pudrasını, MAC'in Prep and Prime pudrasını, Make Up Forever'ın HD pudrasını, Chanel'in o meşhur toz pudrasını, Clinique'in pudrası, La Prairie'nin pudrası. Yani bu liste o kadar uzar ki ne siz sorun ne ben söyleyeyim ama piyasada övülen, güzel, başarılı denilen her pudrayı denedim. Laura Mercier'i de unutmayayım, onu da çünkü çok soruyorsunuz. Ama yani kıyas bile kabul etmiyorum. Bu pudradan daha iyi bir gözaltı kapatıcısı, sabitleme pudrası yok arkadaşlar. Eğer göz altlarınız benim gibi problemliyse, böyle ince çizgileriniz varsa ve göz altlarınızı diğer pudralar kurutuyorsa alabileceğiniz en güzel pudra olduğunu düşünüyorum. Yumuşacık bir yapısı var. Cildi pamuk gibi yapıyor. İsterseniz tabii fondöteninizi sabitlemek için de kullanabilirsiniz bunu. Ben bazen onun için de kullanıyorum. Ama en iyi pudra ne? Ben bir tane alacağım, 1,5 sene bunu kullanacağım diyorsanız, çünkü çok var içerisinde. Gidin bunu alın. Hiç başka şeylere paranızı harcamayın. Dediğim gibi mat görünümlü makyajlardan hiç hoşlanmıyorum ve ışıltılı makyajları seviyorum. Bu yüzden de fondötenimi yüzüme uyguladıktan sonra akışkan ince yapılı bir fondöten olduğu için bunu bir pudrayla sabitleme ihtiyacı duyuyorum. Yani fondötenim etrafa bulaşmasın, transfer olmasın, biraz daha kalıcı olsun ama mat da görünmesin, ışıltılı görünsün istiyorum. Bunun için de Hourglass markasının bir pudrasını kullanıyorum. Bu Hourglass markasının Strobe Lightening Powder'larından Incandescent Strobe Light isimli pudra. Bu esasında aydınlatıcı serisinde çıkmıştı ama bence aydınlatıcı olmak için biraz fazla hafif ama yüzünüzde ışıltılı bir sabitleme için çok başarılı bir pudra. Hourglass pudraların en önemli özelliği ışıltılı bir bitişleri olmasına rağmen asla içerisinde sim bulundurmaması. Bu pudra da sıfır simle. Zaten kolumdaki swatch'ını da görebiliyorsunuz. Hiçbir şekilde sim vesaire yok ama çok canlı, hoş bir ışıltı katıyor. Ben bunu göz altlarım için kullanmıyorum. Çünkü göz altınızda hani minicik böyle çizgiler varsa eğer bu tarz ışıltılı pudralar onları daha da belirginleştiriyor. Örneğin Nars'ın o meşhur Crystal pudrası benim hiç sevmediğim bir pudradır. Çünkü o çizgilerin üstünde böyle topaklanıp daha da kötü gösteriyor. Geldik göz makyajına. Eğer ki bir far seçeceksem, tek bir far paletim olacaksa ve high end olarak seçeceksem kesinlikle Tom Ford markasının Nude Deep isimli bu far paletini seçerim. Zaten bunun da kanalımda detaylı bir incelemesi var. Muhtemelen görmüşsünüzdür. Bunlar hem ıslak hem de kuru olarak kullanılabilen Müthiş pigmentli, çok kalıcı, renklerinin tonlamalarına da bayıldığım bir far paleti. Ne kadar pigmentli olduğuna bakar mısınız? Ve bu tarz pigmentli farlar bazen çok kalıcı değildir. Bunlar bir de aksine çok kalıcılar. Hele zaten ıslak uyguladığınızda bundan daha da parıl parıl oluyorlar. Sıra geldi rimel seçimine. Ben rimel sürerken her zaman iki tane rimel kullanırım. Bir tanesi kirpiklerimi uzatmak ve tek tek ayırmak için, diğeri de dolgunlaştırmak için. Benim kullandığım tüm rimeller arasında en sevdiklerimden biri, hele high-end bir rimel seçeceksem kesinlikle en sevdiğim Yves Saint Laurent markasının Baby Doll isimli maskarası. Bu maskaranın bence en önemli özelliği çok çabuk kuruyup sabitlenmesi. Çünkü genelde kirpikleriniz düz ve uzunsa benim gibi bir maskarayla onları kaldırdıktan sonra kuruyana kadar onlar geri düşüyorlar. Ama bu maskaranın özelliği kirpiklerinizi güzelce kıvırıp havada tutuyor ve anında kuruyup sabitleniyor. Böylece geri düşmüyorlar. Bunun bu özelliğini çok seviyorum. Ama hani kullanım ömrü birazcık daha az. Hakikaten 6 ay içinde mutlaka bitirmeniz gerekiyor. Bununla kirpiklerimi ince ince ayırıp kaldırdıktan sonra dolgunluk katmak için de Too Faced markasının Better Than Sex isimli maskarasını kullanıyorum. Bu da tek başına kullanıldığında da güzel sonuç veriyor. Başka maskaraların üstüne kullandığınızda da güzel sonuç veriyor. Kısacası benim çok memnun olduğum ve severek kullandığım iki maskara bunlar. Geldik bronzer'a. Bronzer olarak benim günlük kullanımda da çok sevdiğim ve severek kullandığım markalardan bir tanesi Tom Ford markasının bu bronzer'ı. Bunu çok seviyorum çünkü ne çok gri ne çok turuncu. Yani hem bronzer olarak kullanabiliyorsunuz hem kontür ürünü olarak kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda günlük makyajımda da göz makyajımda çok sık kullandığım bir bronzer. Çünkü göz kapağınızın katlanma bölgesine bunu sürüp gözünüze derinlik katarak uğraşılmış bir makyaj yapmışsınız gibi de gösterebiliyorsunuz. Yani hem göz farı olarak hem de bronzer olarak hem de kontür yapmak için çok iyi bir ürün olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda kocaman bir ürün. Bütün avucunuzu dolduruyor. Yani uzun süre gidiyor. Sıra geldi aydınlatıcıya. Ben bunu sanıyorum ilk olarak böyle Ekim-Kasım ayları gibi görmüştüm ve aşık olmuştum. Hemen çıksın, hemen çıksın da alayım diye düşünüyordum. Sonra 3 Ocak'ta elime geçmişti ve hayatım boyunca kullandığım en güzel aydınlatıcılardan biri olduğunu düşünüyorum. Dior markasının Glowing Gardens koleksiyonundaki 1 numaralı Glowing Pink rengi. Zaten aylardır bunu benden duymaktan bıktınız bence. Sürekli anlatıyorum, sürekli anlatıyorum. Beyaz tenli biriyseniz olabilecek en güzel aydınlatıcı. Su gibi duruyor cildinizde. Sanki aydınlatıcı değil de bir ışıltı varmış gibi duruyor. Verdiği sonuç mükemmel. Eğer high-end bir aydınlatıcı arıyorsanız alabilecekleriniz arasında en güzeli. Tek kötü yanı ise limited edition olması. Şu tendeki görünümün ışıltısına bakar mısınız? İnanılmaz güzel bence. Sıra geldi ruja. High-end bir ruj seçmek aslında o kadar kolay değil. Çünkü ne Chanel'in, ne Dior'un, ne Yves Saint Laurent'in, onların hiçbir rujları bence o kadar başarılı ve güzel değiller. Hiç o fiyatı hak eden rujlar değiller. Ama Tom Ford markasının rujları gerçekten çok başarılı ve internette de onun hakkında çok iyi yorumlar var. Hiç dudak çizgilerini belirginleştirmemesi, çok kalıcı olmaları, tek sürümde tüm rengini vermeleri, renk çeşitleri, bayağı övgüler var zaten, siz de bakarsanız görürsünüz. Ve her sezon bayağı yeni renk katıyor Tom Ford bu rujlarına. Tom Ford rujlardan benim seçtiğim Blush Nude ismindeki ruj.
Bu hem günlük kullanıma çok uygun bir ton hem de geceleri hani smoky eye bir makyajla da kombinleyeceğiniz bir pembe tonu. Tek bir high-end ruj seçecek olsam benim seçimim bu olurdu. Tom Ford ruju evet çok seviyorum ama mat olsaydı daha iyi olurdu sanki dediğim için Smashbox markasının Instamatte isimli ruj matlaştırıcısını üstüne uyguluyorum. Bununla ilgili bir video gelecek. Montajını bitirmek üzereyim. Herhalde birkaç güne kanalda olur. Hatta belki bu video yayınlandığında gelmiş bile olur. Bir bakın derim. Yapısını çok sevdiğim, rengini çok sevdiğim rujların mat olmadığı için çok gözüme hoş gelmiyordu ama bunun sayesinde o problemi de ortadan kaldırdık. Makyajımızı yaptık. Bu kadar özendik. Niye sabitlemeyelim? İyi bir sabitleme spreyi arıyorsak bütün dünyanın fikri ortak zaten. Urban Decay markasının All Nighter isimli Makeup Setting Spray'i. Bunun bir de De-Slick versiyonu var. Bu da yağlı ciltlere uygun olan. Bu normal ciltlere, kuru ciltlere uygun olan bir makyaj spreyi. Hem yüzünüzdeki pudralı görünümü alıyor, hem makyajınızın gerçekten çok uzun süre dayanmasını sağlıyor. Ve yüzünüze herhangi bir yağmur yağsa vesaire bile o makyajın akmamasını sağlıyor. Gerçekten de alabileceğiniz en başarılı makyaj sabitleme spreyi. İşte böyle kızlar, sadece high-end ürünlerden oluşan bir makyaj çantası yapsaydım benim seçimlerim, benim favorilerim bu şekilde oluyor. Sizin bu ürünler hakkında kullandıklarınız varsa fikirlerinizi aşağıya yazarsanız çok sevinirim. Bunun dışında bana ve bu videoyu izleyen kişilere önermek istediğiniz ürünler olursa yine aşağıya yazarsanız memnun olurum. Umarım bu video aklında soru işaretleri olanlara, bu ürünleri merak edenlere ya da bir kere alayım çok iyi olsun tam olsun diyenlere cevap niteliğinde olur. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklarsanız çok sevinirim. Kanalımdaki bu tarz videoları izlemeye devam etmek isterseniz de kanalıma abone olabilirsiniz. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.